Bakın suya, su yumuşacıktır, bir rengi yoktur, bir şekli yoktur, köşeli değildir. Döktüğün her delikten içeri girer, çukura dökersin gider, ısınır buharlaşır, soğutursun donar ama niteliği değişmez. Koyduğun her kabın şeklini alır. Fakat şöyle bir bakarsınız, siz onu bükemezsiniz, kıramazsınız, sıkıştıramazsınız, ona hiçbir şey yapamazsınız. Kurşunlasanız, baltayla vursanız ona bir tesir icra edemezsiniz. Halbuki o size her şey yapar, varlığıyla hayattır, yokluğuyla ölüm. Bakıyorsunuz ahlak ilminin üstadına, nasıl olalım hocam diyorsunuz, su gibi ol diyor. Yani suya herkes muhtaçtır. Herkes onu arar. Her haliyle güzeldir. Damlayken de, denizken de, çağlarken de, dururken de, buharlaşmışken de, donmuşken de her haliyle güzeldir. Cenab-ı Hakk'ın cemal sıfatının tecelligahıdır. Fakat aynı zamanda celal sıfatı da suda tecelli eder. Öfkelendiği zaman gemileri yutar. Transatlantikleri yutar. Kudret sıfatının tecelligahıdır.